Palandöken park ve bahçelerle yeşilleniyor. Maksut Efendi Mahallesi'nde yapılan güzel bahçede bu yolda atılan adımlardan biri oldu. Palandöken Belediye Başkanı Muhammet Sunar göreve geldiği günden beri aralıksız çalışıyor. Mahalle konakları, yollar, dönüşümler derken en büyük atılımı yeşil alanların artırılmasıyla yaptı. Yeşil Çevre Seferberliği başlatan Başkan Sunar ilçeye birçok yeşil alan kazandırdı. Onlara bir yenisi daha eklendi. Maksut Efendi Mahallesi'ne bir park kazandırıldı. Güzelbahçe Parkı'nın açılışı için tören düzenlendi. Törende konuşan Başkan Sunar, Maksut Efendi Mahallesi'nde yapılan çalışmalardan bahsetti.
Maksut Efendi'de bugün yapımını tamamlayıp açılışa sunduğumuz güzel bahçeyle beraber bu alanda yaklaşık 100'e yakın onlarca cadde ve sokağın kaldırım ve asfaltını tamamlamış bulunmaktayız.
Başkan Sunar, mahallenin doğalgaz sorununun da kısa süre önce giderildiğini anımsattı.
Elhamdülillah mahallemizin çok eskiden beri devam eden doğalgaz sorununu çözerek mahallemize hizmete başladık. Uzun zamandır çok ücra ilçelerimizde bile var olan doğalgazı şehrimizin girişinde bulunan mahallemize taşımak için mahallelilerimizle beraber ciddi bir emek sarf ettik. Hamdolsun mahallemiz doğalgaza kavuştu. Doğalgazın ardından da üst yapı çalışmalarına hızlı bir biçimde başlamış olduk.
Başkan Sunar, mahallenin devam eden bir sorununa da dikkat çekti. Çözmek için çalışıyoruz dedi.
Mahallemizde bir de tapu sorunumuz var. Tapu sorunumuzla ilgili olarak da ciddi mesafe kat etmiş bulunuyoruz. İnşallah son bir 18 uygulamasıyla beraber mahallemizin tapu sorununu da çözmüş olacağız.
Konuşmanın ardından Başkan Muhammet Sunar, parkın yapımında emeği geçen bazı isimlere plaket takdim etti. Tören Güzelbahçe'nin açılış kurdelesinin kesilmesiyle son buldu. Böylece Maksut Efendi sakinleri yeşil bir alanda nefes alma imkanına kavuşmuş oldu.